Hadi. Hadi haberci.
Aa. Bir köylü daha odalarına kavuştu. Yaşasın, odunlarımı geri aldım. Arkadaşlar, sayın seyircilerimiz, ikinci haber. Bu birinci haberimiz. Bakın dünya küresi var. Burada da benim kapanıp açılabilen bilgisayarım var. Böylece, oho. Böylece, böylece de böylece TV. Böylece. Neyse arkadaşlar. Bu videoya güzel bir like sayısı gelirse bu bölümün devamını yapacağız. Evet. Gördünüz mü bunu? Görmediyseniz size gösterelim. Kameraman, kamerayı bana ver.
Alın. Evet. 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 Şu anda ters mi bilmiyorum ama bir de böyle gösterelim. Bilgisayarımda Google açık. Bir de şöyle gösterelim. Bilgisayarımda Google açık. Ters mi düz mü bilmiyorum. Aha da bu sefer ters. Dur.
Hadi bakalım. Aha da dur, hava durumunu ben bilmiyorum. Ha, ve
Hey, habercimizin yanına gidelim.
Durumu. Samsun Cumartesi çok bulutlu olacakmış. Sıcaklık, yağış, rüzgar. Rüzgara bakalım. Rüzgar. Sıcaklık çok düşük olacak. Evet. Cumartesi günü Samsun'da sıcaklık bayağı bir düşük olacaktır. Çünkü çok bulutlu olacak. Yağış olması pek de beklenmiyor. Çünkü yağış çok da orta yani, belki yapar. Belki olabilir, belki olmayabilir. Bulutlu olacağı için rüzgar ve sis sayısı bayağı bir olacak yani. Evet. Bunu şuradan şöyle bir çıkalım.
Hadi.
Evet, çık.
Hadi haberci. Hava salçalı bulutlu demeyecek misin bugün?
Evet. Şimdi neyse.
Anne.
Bir tane köylümüz daha odalarına kavuştu.
Anne salça getirir misin?
Neyse. İkinci bölümde inşallah bunu yaparız. Güzel bir like sayısı gelirse bu videoya
Anne salça getirir misin?
ikinci bölümü gelecek bu bölümü. Neyse.
Şimdi arkadaşlar bir köyümüzde ben konuştum.
Kaç kere diyeceksin bunu?
Yaşasın, yaşasın, bunları geri aldım.
Kaç kere diyeceksin?
İşte böyle diyor. <laughs> Neyse. Ya da boş ver. Sonuçta dünya haritamız, dünya küremiz var. Değil mi? Hangi ülke çıktı bakayım?
Boş ver.
Oyunun sırası değil. Allah, süs düştü.
Kırboya. Bir habercinin masasında neden bir habercinin masası
Bakın burada. <laughs> Evet. Evet. Bunu lütfen Instagram'dan bize söyleyin. Yorum olarak bir habercinin masasında neden kurbağa olur?
ve bir habercinin masasında neden üstü örtük bir dikiş makinesi olur? Bilgisayar kasası zannediyorlar.
O gerçek bilgisayar kasası.
Nereye uzanıyor?
Neyse. Peki.
Ve burası. Evet. Neyse kamera bak.
Boş verelim oyunu.
Villager number one.
Ve
<laughs>
sıradaki
Al bakalım. Haberci.
benim kazandığım bir oyunda bana böyle kağıtlar çıkmışlardı.
Habercinin
Bir tane kütüphane. Sıradaki.
<laughs>
Neyse. Boş ver. Bakın.
Dünya.
Burada bir golem var. <laughs> Boş verin.
Hayır, kırık köylü yani kırık koruyucu verdi bize. Yani kırık koruyucu mu?
Bu size Minecraft,
Kırık koruyucu robot verdi. Bu parçaları topladık ve küçük bir Lego golem oluşturduk.
bu golemi Minecraft'ta çok nadir bulabilirsiniz. Ama bulmanızın tek yolu Survival'a geçmeniz gerekiyor. Ama yanınızda kılıçlar olmalı.
Demirleri
Ama onun yanındayken Creative'e geçerseniz o size hiçbir şey yapamıyor. Hatta görünüyor.
alt artı şeklinde koyun.
Lütfen bekleyiniz.
Sonra da artının tepesindeki demiri kırın ve tepesine yerine bal kabağı koyun.
Neyse yeter bu kadar oyun.
Al size golem.
Koronavirüs hala aramızda. Hatta gezegenimizden dışarıya çıktı. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi davranamayız. 3 basit kural. Maske, mesafe, Unutmayın. Profesörler bizi de renklendirdi yani. Niye gülüyorsun? Niye gülüyorsun? Ben bir bakayım. Neden gülüyorsun?
Şimdi anlarız.
Neyse. Videoyu izlerken anlarız. Bu arada arkadaşlar, bu arada sayın seyirciler bilgisayardan
O gerçek O gerçek bilgisayar kasası değil ki, o bir dikiş makinesi.
haberler. Neyse. Şimdi sizlerle beraber bir video izleyeceğiz.
Geliyorum.
Hazırsanız.
Gelin hadi. Gelin. Gelin. Bir haber videosu olacak. Bu haberde de bu videoda haber olacak. Dur, YouTube'a girelim şöyle şurada. He, tamam. Tamam. Şimdi. Aha. Videomuz yüklenmiş. Sünger Bob'un yaşadıkları.
Bizim videomuz. Neyse.
Neyse. Şunu tıkla. Haber L R Ç Kan U çıktı. Aha, haberleri çıkan YouTuber'lar. Tamam, bu videoyu izleyeceğiz. Evet, haber.
Haber mi isimli bir kanalda bulunuyor.
Evet, hadi başlayalım. Durun, alt yazı.
Hepimizin yakından tanıdığı, milyonlarca kişinin severek takip ettiği,
Neden durgundu?
Durun. Alt yazı neymiş? Türkçe otomatik.
Neyse.
Neyse, boş verin alt yazıyı. Alt yazıyı kap.
Alt yazıyı boş verin.
Neyse.
Hadi başla. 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 Başla.
Tamam, yeter.
Hadi ama ya.
hepimizin yakından tanıdığı, milyonlarca kişinin severek takip ettiği ünlü YouTuber'ların haklarında yapılan haberleri daha önce izlediniz mi? İzlemeyen ve merak eden güzel takipçilerimiz için bu videomuzda haberleri konu olan YouTuber'ları derledik. Ailemize katılmak için kanalımıza abone olup bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Gelin şimdi videoya geçelim. Daha fazla haberlere konu olan Orkun Işıtmak bazı davranışlarıyla haberlere konu olmayı başarmıştır. Şimdi bahsedeceğim olayların haber değeri taşıyıp taşımadığına siz karar verin. İlk olarak Orkun Işıtmak Ruhi Çenet ile balon doldurma şakası yapmış, haberlere konu olmuştu.
Ağzına kadar adeta gökkuşağı gibi balonlarla doldu.
El hareketi yapmış, yine haberlere konu olmuş. Hatta hareket halindeki metro ile yarışa kalkışmış, bu bile haberlerde yerini almıştı.
Durun durun. Ben de şu hareketi dedim. Aha, gerçekten de yapmak kolay. Ne? Metro ile yarış mı yapmış?
Güzel.
Güzel.
Devam
Haberlere konu oldu. Biz de inşallah haberlere konu olacağız.
Bu gerçek haber.
İşi kolay değildi elbette. Meydan okuduğu bir tramvaydı. Önünde ise 400 metrelik engelli bir parkur vardı. Dakika 1 saniye.
Ama en dikkat çekici haberi ise YouTube videosuna boks yaparken haber kanallarında dayak yedi denilerek insanları farklı lanse etmeye çalıştılar. Orkun Işıtmak bu haberleri pek ciddiye almadı. Çılgın sporcu. Ankara'da tamamlanmamış 171 metrelik kuleye çıkan YouTuber'lar aşağı indiklerinde beklenmedik bir sürprizle karşılaşıyorlar. Onları aşağıda bekleyen bekçi YouTuber'ları sopayla kovalamaya başlıyor. YouTuber'lar neye uğradıklarını şaşırmışlardı.
Amca tamam sakin ol ya. Amca!
Her yazdığı şarkısıyla gündemde olan Reynmen çok kötü bir olayla karşılaştı. Yaptığı bir paylaşımda ezan okuyan Reynmen büyük tepki topladı. Haberciler fırsatı kaçırmayarak bu olayı Reynmen ezanla dalga geçiyor diye verdi.
İnsanlar ezan mı okunuyor diye dışarı çıktı. Çünkü iftarlarını açacaklardı.
Allahu Ekber Allah.
Dur. Bu adam bildiğin ezan okuyor.
Dalga geçme ihtimaliyle.
Bunu gören Reynmen gülerek haber yapmak için haber yapıyorlar. Olayı çok farklı yere çekiyorlar diyerek sözlerini ekledi. Bu konuda Reynmen'e katılıyoruz. Biz de gazetecilik okuyoruz ve haberlerin ne şekilde ne derecede köpürtülerek anlatıldığının farkındayız. Bu yüzden bazı haberlerin doğruluk derecesi sınanmalıdır. Sosyal medya fenomeni Kerimcan Durmaz, Instagram hesabından paylaştığı müstehcen videosuna ilişkin yargılandığı davada 5000 lira para cezası ve 10 ay hapis cezasına çarptırıldı. Fakat aynı suçu bir daha işlememesi üzerine ceza ertelendi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Deli Mine lakabıyla bilinen Fesser Abdü ilk olarak bir arkadaşıyla beraber binadan binaya atlarken videoya çektiler. Haberlere konu olan bu olay Show TV'nin attığı başlıkla farklı yere gitti. Show TV'de ünlü olmak için öleceklerdi başlığını gören Deli Mine tazminat davası açmaya karar verdi. Davayı kazanan Deli Mine telif hakkından 234.000 TL, tazminat davasından 1.200.000 TL, toplamda 1.434.000 TL kazandı. Bu olaydan sonra Liverpool-Chelsea maçının ilk yarısında sahaya atladı ve bu
Adam çok fazla para kazanmış. Dünyanın en zengin adamı olabilir belki.
olay günler
Kim bilir, belki de olmamıştır.
Konuşuldu.
7.
Show TV Fester Abdü'ye kendini bilmez, şöhret budalası gibi laflar etti.
Enes Batur'a abone olmayın lütfen.
Bilmez bir YouTuber'ın yol açtığı rezaletin gölgesi.
Yani lanetli birisi yani, çocukları dövüyor.
Üstelik amcasını da dövmüş ve amcasını döverken video çekmiş.
Vallahi bizim Enes Batur'u geçmemiz lazım. Lütfen.
Göstermemiz gerekiyor.
Enes Batur'a lütfen Enes Batur'a abone olmak yerine bize olun. Neyse devam ettir. Devam ettir.
Deli mi ne?
Sahaya atladı ve bu olay günlerce konuşuldu. Show TV Fester Abdü'ye kendini bilmez, şöhret budalası gibi laflar etti.
Kendini bilmez bir YouTuber'ın yol açtığı rezaletin gölgesi düştü. Maçın 14. dakikasında sahaya giren şöhret budalası gence çığ gibi tepki yağdı.
Unutmayalım ki yorum katılan, tarafsız olmayan hiçbir şey haber değeri taşımaz. Diğer YouTuber'lardan farklı olarak şiddet ve darp ile gündeme gelen Duygu Köseoğlu, iddialara göre eşi müzisyen Onur Turgut'tan şiddet görüyor. Takipçileri tarafından fark edilen morluk izleriyle başlayan bu olay hala bir açıklığa kavuşamamıştır. Kadınlar susmamalı, susturulmamalıdır. Umarım böyle bir şey yoktur. Varsa da en yakın zamanda son bulması dileğiyle. 13 milyon abonesi olan Enes Batur'a Mevlana ile dalga geçti diye
Ne? 13 milyon abone mi?
Arkadaşlar hepiniz abonelerinizi Enes Batur'dan
Alın. Yani çok kötü birisi. Çocukları dövüyor. Amcasını döverken video çekmiş bir de.
İnanmıyorsanız gösterelim.
Amcasını dövüyor.
haberi yapıldı. Ve bir haber kanalı fenomen değil, hadsiz densiz bir adam başlığını attı.
Ve onu geçmemiz lazım.
Bunun ardından Enes Batur'un amcasına yaptığı kışkırtma videosuyla haberlerde yer aldı. Ve aklınıza gelmeyecek bir başlık atıldı. Çocuklarınızı bu adamdan uzak tutun. Oldukça dikkat çekici bir başlık.
Ayaklar altına aldı ve para için öz amcasına demediğini bırakmadı. Peki Enes Batur amcasına sayıp söverek çocuklarımızı nasıl yönlendiriyor?
Enes Batur videonun fake olduğunu amcasının önceden bildiğini söyledi.
Değil öz amcam, benden yaşça büyük hiç kimseye bu şekilde saygısızlık yapmadım, asla da yapmam.
Videonun sonuna geldik. Sizce en ilginç haber hangisiydi?
Görüşürüz.
Markanızı online olarak inşa edin.
Hoşça kalın.
Hem de güzel bir logoyla. Hemen Wix logo oluşturucuya gidelim.
Ama daha bitmedi ki.
İşinizin adını ve
Evet, şu yeni videomuzu izlesek mi? Yok, sonra izleyelim.
İzleyin.
Bay bay.